Bugün Bursa'nın Muradiye ilçesindeyiz. Semte ismini veren Muradiye Külliyesi, Sultan II. Murad tarafından 1425-1426 yıllarında burada inşa ettirilmiş. Muradiye Külliyesi, cami, hamam, medrese, imaret ve daha sonraki yıllarda yaptırılan türbelerden oluşur. Sonraki yıllarda çok sayıda hanedan mensubunun gömülmesiyle saraya ait bir kabristan görünümü kazanmış. İstanbul'dan sonra en çok saraylıyı barındıran ikinci hazire haline gelmiştir. Bursa'nın en eski yapılarından olan külliyede en büyük türbe II. Murat'ın türbesidir. Öldüğünde oğlunun yanına gömülmek isteyen II. Murat, öldüğü zaman oğlu Fatih Sultan Mehmet tarafından Edirne'den Bursa'ya getirilerek inşa ettirdiği bu türbeye gömülmüştür. II. Murat, vasiyeti üzerine herhangi bir sanduka kullanılmadan direkt toprağa gömüldü. Vasiyetinde türbenin kubbe kısmının açık olmasını, Allah'ın rahmetinin, yağmurun, karın direkt üzerine yağmasını istediğini söylediği için bu şekilde yapıldı. Zaten kabrin hemen yanında su birikintilerini görüyoruz. Türbenin içindeki bu odada da 2. Murat'ın çocukları Şehzade Alaaddin, Şehzade Ahmet ve Hatice Sultan bulunuyor. Karşıdaki türbe Şehzade Mustafa Türbesi. Muhteşem Yüzyıl dizisinden sonra daha çok ilgi odağı olan Şehzade Mustafa bizim de Bursa seyahatimizin asıl sebebi. Eşim sıkı bir Muhteşem Yüzyıl hayranı. Şehzade Mustafa'nın annesi Mahidevran Hatun'un hayatı oğlunun ve torununun infazından sonra zorlaşıyor. Mahidevran geliniyle birlikte Bursa'ya taşınıyor. Gelirini tamamen kaybetmiş, elindekileri yavaş yavaş satmak zorunda kalıyor. Bu sıkıntılı hayat Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümüne kadar devam ediyor. Sultan Süleyman öldükten sonra yerine geçen Selim, Mahidevran Hatun'a yardımcı oluyor ve bir vakıf kurulmasını sağlıyor. Selim önceki borçları kapatıyor, Mahidevran Hatun'un tekrar maaş almasını sağlıyor.
Mahidevran Hatun 3 Şubat 1580 yılında öldüğünde Kanuni Sultan Süleyman, eşi Hürrem Sultan ve çocuklarından daha uzun bir ömür sürmüştür. Şimdi türbenin içine girelim. Mermer kaide üzerinde 4 tane sanduka görünüyor. Tabii ki en büyük olanı Şehzade Mustafa'nın. Hemen yanında Şehzade Osman, onun yanında Mahidevran Hatun. Dikkatinizi çektiyse Mahidevran Sultan değil. Benim tahminim herhalde itibar kaybından dolayı sultanlık uygun görülmemiş. Dördüncü küçük sandukanın kime ait olduğuna dair bir bilgi yok. Yine ilginç bir bilgi, Şehzade Mustafa'nın oğlu Şehzade Mehmet'in 7 yaşında infaz edildikten sonra yine bu külliye içinde ancak türbenin dışında bir yere defnedildiği söyleniyor. Türbenin mimarı Mehmet Çavuş, dönemin ünlü mimarlarından Mimar Sinan tarafından tavsiye edilmiş. Türbenin duvarlarında İznik seramiklerini görüyorsunuz. Ben de gezdiğim zaman hayran kaldım. İznik çinilerinde gördüğünüz gibi dönemin simgelerinden lale bolca işlenmiş. Duvardaki seramikte Kur'an'dan sureler de mevcut. Muradiye Külliyesi'nde 12 tane türbe var. Tabii ki biz bunların hepsini gezdik. Ancak videonun çok uzun olmaması için bunların bazılarını birlikte gezeceğiz.
Şimdi ziyaret ettiğimiz türbe Fatih Sultan Mehmet'in eşi Gülşah Hatun Türbesi. Gülşah Hatun 1479 yılında vefat ettikten sonra bu türbeye defnedilmiş. Gülşah Hatun'un yanında bir de isimsiz bir kabir var. Türbenin duvarları çok sade. Sadece beyaz badana var. Diğer türbelerde olduğu gibi çini işlemeler mevcut değil. Şimdi ziyaret ettiğimiz türbe Mükreme Hatun Türbesi. Mermer kaide üzerinde 3 tane sanduka görüyoruz. Duvarlardaki işlemeler yine çok güzel. Şimdi ziyaret edeceğimiz türbe 2. Beyazıt'ın oğlu Şehzade Mahmud'a ait. İçeriye girdiğimizde muhteşem bir mimari bizi karşılıyor. Duvarlardaki işlemeler, seramikler gerçekten harika. Türbedeki 4 mermer sandukadan birincisi Şehzade Mahmud'a ait. Diğerleri oğulları Şehzade Musa, Şehzade Orhan ve Şehzade Emir'e ait. Üç oğlu da 1512 yılında infaz edilerek öldürüldü.
Şimdi ziyaret edeceğimiz türbe ise 2. Beyazıt'ın eşi Gülrü Hatun Türbesi. Şimdi ziyaret ettiğimiz türbe Cem Sultan Türbesi. Aslında Fatih Sultan Mehmet'in büyük oğlu Şehzade Mustafa için yapılmış. Ancak Cem Sultan'ın İtalya'da ölümünden sonra naaşının getirilmesiyle buraya gömülmüştür. Ve bundan sonra da Cem Sultan Türbesi olarak anılmıştır. Yine muhteşem çiniler, duvar işlemelerini görüyorsunuz. Burada eşit büyüklükte 4 adet mermer sanduka vardır. Bunların bir tanesinde Cem Sultan, Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Cem Sultan. İkincisinde Şehzade Mustafa, Şehzade Abdullah ve Şehzade Alemşah yatmaktadır. Şu güzelliğe bakar mısınız? Muhteşem. Muradiye Külliyesi'nin hemen arkasında Mezar Taşı Müzesi var. Burada Bursa'nın çeşitli bölgelerinden toplanan mezar taşları sergileniyor. Ve mermer sandukalar. Burayı gezerken sanki zaman duruyor. İnsan hayatının kıymetini daha iyi anlıyor. Külliyeyi gezerken uzak bir köşede enteresan şeyler bulduk.
İkinci Beyazıt'ın eşi Fatih Sultan Mehmet'in annesi Hüma Hatun'un türbesini ziyaret ediyoruz. Hakkındaki bilgiler çok kesin olmasa da gayrimüslim bir cariye iken Hüma Hatun ismini alıp İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet'i doğuran kadın olarak tarihe geçmiştir.
Akile Hanım.
Son ziyaret edeceğimiz türbe ise Saraylılar Türbesi. Dört tarafı açık olan bu türbede Mahidevran Sultan'ın ablaları Belkıs Hanım ve Akile Hanım bulunmaktadır. Çıkış kapısına doğru yol alırken bir köşede külliyede zaman içinde görev yapan imamların ve ailelerinin defnedildiği mezarlığı görüyoruz. Dışarı çıktığımızda hemen külliyenin yanında camimiz var. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamını istiyorsanız like tuşuna basın ve lütfen yorumlarda yazın.